Şimdi önceden şunu söyleyeyim ben. Yani romanda, öyküde doğal olanlardan söz edilmez. Yani tuvalete gitti ya da işte uyudu, yemek yedi denmez. Bunlar bir nedene dayanıyorsa uyudu ya da yemek yedi ya da tuvalete gitti bir nedene dayanmalıdır. Söz gelimi nereden başlayalım? Yemekten başlayalım. Anne Karenina'da Levin'le, Levin arkadaşı Stiva ile yemeğe giderler. Bunların yemeğe gitmelerinin nedeni Levin sevdiği kızı Kitty'yi istemeye gelmiştir. Bunu Stiva'ya anlatır. Stiva da der ki çabuk ol çünkü bir rakibim var der. Broski adlı bir Çar'ın subayı şu anda Kitty ile ilişkide der. Yani yemekle biz bir neden konuşuruz. Ya da uyuma konusu da Gorki'nin bir romanında, Armatovo romanında Piotr fabrika sahibi, zengin bir adamdır ama bıkmıştır her şeyden. Marangoz Safarin ile sabaha kadar içerler, eğlenirler, içerler. İşçiler uyanmadan bunu eve götürürler. Çünkü işçilerin bunları görmesini istemezler patronu böyle. O da eve gider, akşama kadar yatar. Tuvalete gidince Adnan Özgazi'nin bir öyküsünde köylü tuvalete gider ve tuvalete gitmeden önce eline bir şey alır, kutu alır temizlenmek için. O kutu Amerika'nın Türkiye'ye gönderdiği süt tozları ve peynirlerdir. İçi boşalmıştır. Onu tuvalette kullanırlar. Çiçek ekerler. Yani bütün bunlar doğallıklar durup dururken anlatılmaz. Şimdi ben siz öykülerinizi okuyunca doğrusu anlattığınız yüzü, portreyi bir türlü canlandıramadım gözümde. Şimdi bir kere arkadaşlarımız deneysiz olduğu için yani tıpkı bir şey gibi bir kaptanın bulunduğu denizde bulunduğu yeri saptamak, şu meridyen, bu boylandayım gibi böyle. Yani burun nerede, göz nerede? Bunu anlamı yoktur yani burun nerede olduğunu anlatmaya. Ben tabii anlamadım da açıkçası. Şimdi bir iki ödevden yanıt vereceğim. Mesela ödev örnek vereceğim. Mesela alnıyla aynı çizgi üzerinde dik inen burnu. Ben bunu çıkamadım. Alnı burada aynı çizgi üzerinde. Yani böyle bir şey mi iniyor buradan aşağı?
Grek burnu deniyor Bak Ceket buna Grek
Çıkamadım oradan.
Grek burnu diyorlar ona.
burnu <laughs> <laughs>
Grek burnundaki kadınlar.
Neyse.
<laughs>
Grek burnudur o şöyle düzüne.
Mesela
İspanyollarda oluyor.
başka bir şey.
Burnun alnının açısı var.
Gözlerinin ortasından başlayan düz burnu. Şimdi göz, yani burun buradan başlamaz hiçbir zaman. Burun başladığı yer burası ama. Buradan başlamaz söyleyeyim. Yani sağ gözünün oradan başladığı ise ölür. Şimdi tabii ben canlandıramadım. Kaşlar bir yerden başlıyor, burun bir yerden başlıyor. Yani başka, hep bir yerden başlıyor, bir yerde bitiyorlar. Çok garip bir tipler bunlar. Başka arkadaşlar da nokta, virgül yok. Hiçbir şekilde nokta, virgül. Allah verir gidiyorlar 100 kilometre hızla.
Kaç kilometre falan?
100-200 kilometre hızla gidiyor.
Ha.
Hiçbir yerde söyleyeyim.
<laughs>
Yani mutlaka bir, ben size onun adını getireyim. Yani bir Türkçe kitap alın. Yani nokta nerede, virgül nerede kullanılır. Yani bunları öğrenin. Öğretmemişler sizlere. Öğrenin bunları. Ondan sonra başka bir şey yani şimdi Türkçenin özellikleri yok burada. Mesela gene yüzünün tam orta yerine konumlanmış bir burun. Yani haritada hani yerini çiziyor.
Mesela yan tarafa da konum, yanağına konumlanabilir.
Bilmiyorum yani. Öyle.
Duygu yok, betimleme yok deyince sinirsiz.
Bu duygusuz olanlardan mı?
Evet. <laughs>
Mesela ne bileyim uzun kahkülleri geniş alnını kapatıyordu. İncece şekillendirilmiş kaşlarına kadar uzanıp Allah Allah yani böyle yani, tuhaf şeyler bunlar. Şimdi, evet, başka. Mesela ne bileyim burada gene şöyle bir şey var burada da. Kaşları ile gözleri arasındaki mesafe kısadır.
<laughs>
Kaşları yani kaş bu, gözleri
Olabilir ya şöyle.
Kısa olabilir tabii.
arasındaki uzun
Nasıl
Şöyle.
mesafe
anlatacak hocam bunu?
Şöyle.
burada. Mesela sürekli vardı vardı diye gidiyor. Kocaman kapısı vardı. İşte bilmem nesi vardı. Beyaz saçları vardı. Yani bu arkadaş eğer öykü yazarsa uyuruz 1,5 sayfada. Yani vardı vardı. Şimdi dolayısıyla
Öyle, hocam siz bize bir örnek verin.
şimdi Zeynep yapmış. Zeynep tabii yıllardır ya. Bir de yani şöyle şeyler yapmayın bakın. Bir tuhaf bir şey var burada. Mesela seçmem mümkün olmadı ancak açık olmuş olsun, yani açık olmuş olsaydı bile, yani olmuş olsaydı, yani olsaydı yeterlidir yani ille de yani yürümüş olsaydı gibi böyle yürüseydi denir yeter yani. Türkçe zaten eylem dilidir yani ille de yani bilmiyorum. Şimdi evet, dolayısıyla yeniden doğru düzgün 75 kelimelik 100 kelime yapalım.
Hangisi bu duygusuz olan mı, duygulusu mu?
Hocam bir örnek duygusuz mu?
Duygusuzu gör, duyguluyu görmedik bakalım. Ne duygular çıkacak.
Duyguları geldi.
<laughs> Tamam.
Yani yeniden Türkçe üstüne mi dönmek gerekiyor? Yani şimdi yeniden Türkçe üstüne dönmek gerekiyor. Şimdi yani otur. Şimdi bak şimdi Türkçe'de aslında konuşma yaptı denmez. Konuştu denir. Ama konuşma yaptığı yerleştirdiler. Şimdi gazetelerde okuyorum. Mesela giriş yaptı diyor. Yeşilköy'den giriş yaptı diyor. Yeşilköy'den girdi dedi. Şimdi Türkçe zaten kendisi eylem dili. Eylem. Şimdi bir de geçen hafta gördüğümüz, yani bölüme dönelim. Şimdi geçen hafta da burada görmüştük kısaca. Onu yine diyelim. Şimdi Türkçe'de yani şimdi ne yazık ki bu çok genelleşti bu ve yerleşti. Yani bu yerleşmeyi kırabilir miyiz bilmiyorum. Mesela güzelliğe sahip diyor. Yani fikir sahibi diyor. Düşünce sahibi diyor. İşte böyle şeyler söylüyorlar. Yani bir sahiplik şeyi gitti. Mesela erdem sahibi diyor, zevk sahibi diyor. Bunlar Türkçe anlatım değil. Baştan söyleyeyim. Şimdi geçen hafta gördük. Türkçe'nin özelliği, Türkçe'de bir çekim ekleri vardır. Bir de yapım eki vardır. Şimdi bu başka dillerde böyle bir şey yok. Başka diller, yani gene şeye dönersek, dillere dönersek geçen hafta soruna. Yani burada birinci amacımız, şunu kesinlikle söyleyeyim size. Türkçe anlatımlı öykü roman istiyorum. Yani bu konuda benim eleğim çok dardır. Platon'un Devleti çevirmiş birisi Fransızca Türkçe'yi bana getirdi yayın evi incele diye. Baktım, bu dedim Türkçe değil. Bunun düzelmesi gerekiyor.
Kim çevirmiş hocam?
He?
Kim çevirmiş?
Bunu söyleyemem. Ondan sonra şimdi ben şunları yazar mısın? Tek heceli, yani üç dil bilimciler dilleri üçe ayırıyor. Bir tek heceli diller, bükümlü diller, bitişken diller.
Şimdi Kemal Ateş'in öğretemediği Türkçe'de, Türkçe adlı kitabında bu çekim eki 75 tane çekim eki olduğunu söylüyor. Bu olağanüstü bir durum. 75 tane çekim eki var. Şimdi yapım ekine gelince burası bu Türkçenin kelimesinin zenginliği. Ben hanım yazalım.
Evet.
Mesela gözlük.
Yapım eki değil mi?
Göz diye.
Göz.
Göz. Göz.
Evet.
Şimdi öbür dillerde gözden gözlükçüye gidemezsiniz. Göz ayrı bir kelime, gözlük ayrı bir kelime. Şimdi gözlük, lük ek.
Şey ayırarak yazayım şöyle. Gözlük. Evet. Gözlükçü.
Evet. Gözlükçülük. Gözlükçülük. Gözcü. Gözlem. Gözleyici. Görüyorsun bak bir tek gözlem nereye gidiyor?
Gözetleyici de diyebiliriz. Değil mi gözet?
Evet, evet. Şimdi sahiplik yerine de, şimdi bu sahiplik kelimesinde Nermi Uygur Almanya'da bu kitabı, bu Kültür Kuramı adlı kitabında var bu. Kültür Kuramı adlı kitabında Türkçe Düşünme bölümünde bunu anlatır. Şimdi ne anlatıyor Almanlara? Almanlara diyor ki siz diyor ağrıyan bir dişe sahibim dersiniz. Çünkü o diyemiyor dişim acıyor, ağrıyor, dişim diyemiyor. Dişe diyor ancak. Dişim diyemiyor. Onun için orada sahiplik var. Yani o dillerdeki sahiplik doğru. Erdem sahibi diyor. Erdemli, li, li, li diyemiyor. Oradaki onun düşünme biçimini neden buraya getirelim? Size geçen hafta okumuştum ama bu hafta da okuyacağım. Dediğim anlaşılamamış. Kolay değil tabii. Şimdi Ömer Naci bunu kitabında yazıyor, anlattı da bize. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Descartes'in Cisim tanımı bilindiği gibi Latince bir sözcükten yapılmıştır. Res extensa. Res extensa. Res extensa şu demek. Uzamlı olan bir şey, yer kaplayan yer demek. Yer kaplayan. Şimdi buradan kaynaklanarak Avrupalı sen neredeysen senin mekanın orası diyor. Sen neredeysen, mesela şöyle biz bir yere gittiğimiz zaman oturacaksak yanındakilere sorup boş mu burası deriz. Avrupalı boş mu demiyor, serbest mi? Şimdi bizde ise, mekan cisimle birlikte gitmez. Onun yeri, yani o gider ama mekanı durur. Böyle bir anlayış var bizde. Şimdi şöyle bir şey anlatıyor.
Şimdi market sırasında bile yer bırakırız.
Şimdi
İnşallah.
bir gün otobüs durağında kuyrukta beklerken bir hanım önümdeki bir yere dışarıdan girdi. Bunun önündeki yere giriyor bir hanım. Kuyruğun arkasını göstererek kendisini uyardım. O ise bana benim yerim burasıdır, bir şey yapmak için şuraya gitmiştim dedi. Biz deriz. Ve yanındakini göstererek isterseniz bu beye sorun diye de ekledi. Ben de kartezyen batılı zihin yapımla ona şöyle karşılık verdim. Sizin yeriniz vücudunuzun kapladığı yerdir. Siz nereye giderseniz o da oraya gider. Onu burada bırakıp başka yere gidemezsiniz. Tabii ne hanım ne de çevredekiler ne dediğimi anlamadılar. Bana tuhaf tuhaf baktılar. Bu tuhaf bakışların nedeni yalnızca benim sözlerimin felsefi içerikli olması değildi. Bakın burası önemli. Ben aynı zamanda o ifademle Türkçenin anlam kavrayışına ters sözler etmiştim. Türkçe sözcükler kullandığım halde Türkçe düşünmemiştim yaz.
Evet.
Türkçe sözcükler kullandığım halde Türkçe düşünmüyorum.
Hangisini yaz?
Türkçe sözcükler kullandığım halde
Türkçe düşünmemiş.
Türkçe düşünmemiştim. Bakın bu bıktırınca, buradan gidinceye kadar bu semineri ben böyle veririm, haberiniz olsun. Türkçe düşüneceksin. Ben Türkiye'de Türkçe'ye çevrilen, yazılan birkaç yazar dışında kitabını getireyim buraya, ya alayım elime. Hangi sayfaya çevirirsem mutlaka Türkçe hata bulurum. Türkçe düşünmemektir.
Onun için diyoruz ki çarşamba günü 21.15'te ya da pazartesi günü kaçta? 21.15'te burada Ataş okunuyor. Ataş Türkçenin en iyi kullanan yazarıdır.
Daha erken saate alsanız hocam yani çok geç yapamıyoruz yani.
Ona gelin. Ne yapalım, saat yok. Sabah mı yapalım?
Gerçekten ben çok istiyorum ki kişi olarak söyleyeyim ama zamanı uyduramıyorum.
Hayır, pazartesi 3.
Bu kentte zaman sıkıntı var.
saate ancak istek üzerine başladım.
Ataş'ı mutlaka kitaplarını alın.
Gelemiyoruz diyenler için başladım. Artık tekrar yapamam.
Buraya gelemiyorsanız okuyun.
Yok saat uymuyor.
Bir defa okumayın. Ben halen Ataş okurum.
Şu anda iki ataç var.
Ataş bir süpürgedir.
Biri çarşamba, biri pazartesi.
Hepsi de üçüncü saat ama değil mi?
Ha?
Hep üçüncü saat.
Üçüncü saat yok.
Mesela diyor ki yanlışlıkla serbest yerine boş sözcüğünü kullandığınız zaman Alman ve İngiliz bir şey anlamaz. Neden anlamaz? Onu da söyleyeyim. Avrupalıya göre mekan doludur. Ama şimdi yavaş yavaş mekanın boş olduğu görüşüne geliyorlar. Biz çok savruk bir şekilde doğruyu söylemişiz. Boş. Boş yoktur mekanda Avrupalıya göre. Mekan doludur. Aristoteles'e göre doludur. Bütün felsefe tarihine bakın. Mekan doludur. Eğer diyor Aristoteles taşı attığın zaman gitmiyorsa mekan dolu, yoksa son tarafa giderdi diyor. Mekan doludur. Analitik düşünceye göre. Biz de öyle düşünmediğimiz için Allah'a şükür diyelim. Felsefeden yoksun kaldığımız için. Uydur uydur söyle, boş mekan var, her şey var.
Ha, doğru söylemişsin.
Yani boş zamanım yok deriz biz.
Ha.
Japon'a bunu söylemişler, Japon anlamamış. Boş zaman ne demek ya? Bu değil bunlar diyor.
Bunlar çok çalışıyor.
Hayır, çalışma değil, boş zaman yani. Hiçbir işin onlar boş zaman demiyor.
Evet.
Başka bir şey, serbest zaman diyor, özgür zaman diyor. Boş, boş kelimesi yok. Başka bir deyişle örneğin Türkiye'de benim yerim veya mekanım derken bununla vücuduma ait görülmeyen ama kavranan bir şeyi değil, tersine vücudumun işgal ettiği, yani biz bir yere otururuz, bir yerde dururuz. Sonra oradan gideriz. Orayı bırakır gider, döneriz oraya geliriz. Evde bile yani insanların oturduğu yer neredeyse bellidir yani. Kimse kimsenin yerinde oturmaz. Şimdi bir nokta daha var, onu da söyleyelim. Şimdi Türkçe'de sayılabilir mi? Mesela biz niceliksel bakarız doğaya. Yani seller, yağmurlar deriz. Yağmurlar yok, yağmur var. Her yeri karlar kapladı deriz. Yani Türkçe'nin böyle bir özelliği var. Şimdi başka bir özellik. Bunu Hikmet Kıvılcımlı'dan kitabından aldık. Berrin Hanım bilir misin? Bakın şimdi. Hikmet Kıvılcımlı diyor ki burada Türkçenin eylem yaratıcı aygıtı örnek olarak gösterdiğimiz Arapçanın üreme aygıtında bulunan bütün kapıları karşılar. Ayrıca Arapçada ve bilinen hiçbir büyük dilde eşi bulunmayan bir üreme aygıtı vardır Türkçe'de. Hiçbir büyük dilde eşi bulunmayan. Şimdi böyle bir dil önünüzde, bunu niye bozuyorsunuz arkadaşlar? Ben anlamıyorum ya. Önünüzdeki yemeği bırakıp gidip orada peynir ekmek yiyor. Peynir de bozulmuş.
Hocam bu son söylediğinizi bir daha tekrar edebilir
Şimdi
Peynir ekmek mi?
misiniz?
ne?
Ondan önceki.
Okuduğunuz.
Şimdi Türkçe'de şimdi örnekler vereceğiz. Hikmet Kıvılcımlı'nın kapı dediği, yani içine kapıya girilen bir özelliği var Türkçe'de. Bu da Türkçenin yapım eklerinden geliyor. Yani olmadık kelimeleri yan yana getirerek çok görkemli kavramlar oluşturuyor Türkçe. Ya bunu nasıl yapıyorlar bilmiyoruz. Savruktan yani düşünerek yapılan bir iş değil.